Selam. Evet, selam. Ay, ben girişleri nasıl yapıyordum ya? Bayağıdır video çekmiyorum. Belki bazılarınız fark etmiştir. Ben fark etmedim şahsen. Zaman su gibi akıp geçiyor. Biraz sosyal medyaya ara verme kararı almıştım. Birkaç özel hayatımdaki... Abla çocuğa vurdu bu arada. Özel hayatımdaki sorunlardan dolayı, birazcık sağlık sorunları, biraz da o yüzden sosyal medyaya ara verme kararı almıştım. Sonra da gündemimiz çok daha önemli şeylerle dolduğu için içimden gelmedi. Yani çok fazla sosyal medyaya girmiyordum. Gerçekten hala da öyle. Sadece hani girip haberlere bakıyorum, gündemi takip ediyorum, o kadar. Çok fazla bir şeye bakmıyordum o yüzden. Yine de tabii ki de şunu da söylemek istiyorum. Ben apolitik bir insan değilim. Benim duruşum, görüşüm, her şeyim belli. Bu süreç içerisinde elimden geldiğince girebildiğim zamanlar sosyal medyada insanları bilgilendirmeye çalıştım. Fikirlerimi söylemeye çalıştım. Yeterli değilse gerçekten özür dilerim. Ama o an gerçekten benim elimden bu kadarı geliyordu. Zor bir süreçti benim için. Ya gündemi dağıtmak istemedim ki zaten hani gündem bir tek benim videom. <laughs> Hani öyle biraz egoistçe bir şey olmasın. Hani gündem, herkes beni takip ediyor da işte gündem benim videomla değişecek falan. Öyle bir şey demiyorum yani. Bir insanın bile normale dönmesi, zaten normalimiz de normal değil bizim bu ülkede ama hani yani normalmiş gibi davranması bile ya istediğim bir şey değil. Hani buna karşı çıkmak için biraz ben de bir şey paylaşmak istemedim. Zaten dediğim gibi hani her şey tam böyle çakıştı. Bu videoyu atmamın sebebi de zaten aman boş verin arkadaşlar normale dönelim, kafayı dağıtalım falan değil. Yani öylesine bir video. Şimdi 2025'i yarıladık. Ben size biraz 2025'im şu ana kadar nasıl geçiyor ondan bahsedeyim. Merhaba. Büyük ihtimalle asla atmayacağım bir video için yeşil ekran almıştım. Daha doğrusu yeşil perde. Yani o kadar paraya değecek bir şey değil. Neyse. Dediğim gibi o videoyu büyük ihtimalle hiç atmayacağım. O yüzden dedim ki neden bu videoda böyle bir şey yapmıyorum. Ekranım boşa gitmesin. O kadar para verdim. 2025'i yarılamışken size 2025'in şu ana kadar benim için nasıl geçtiğini anlatayım. Ocak ayı çok kötüydü. Yani yeni yıl yeni ben bu mu? Yeni ben bir öncekinden daha kötü nasıl olabilir? Şubat ayı onun kadar kötü değildi ama yine de yarışırdı onunla. Mart için hevesliydim ya. Çünkü artık bahar geldi ve ben artık baharları seviyorum. Eskiden nefret ederdim mesela. Çünkü hani ara mevsim ya, insan ne yapacağını bilemiyor. Ama yaş aldıkça baharın güzelliğini fark etmeye başladım. Uzun kollu da giyebiliyorsun, kısa kollu da giyebiliyorsun. Hava bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Hatta en sevdiğim hava şekli bu mevsimde oluyor. Sıcak, rüzgar. Bayılırım. Bahar beni öyle bir gaza getirdi ki dedim ki bu bahar o bahar. Her şey değişecek artık. Hayatımı düzene sokuyorum kardeşim. Hiçbir şey umurumda değil. Ben hayatı tekrardan başlıyorum. Bahar geldi. Ben de geldim kardeşim.
Daha sonra bahar alerjim olduğunu öğrendim. Nereden çıktı bilmiyorum yani. Geçen sene yoktu. Bu hayatta tam olarak yapabildiğim tek bir şey vardı. Nefes almak. Onu bile yapamamaya başladım. Ben hala bahar alerjisini de bilmiyorum. Neye tam olarak alerjim var benim? Evrenin bana böyle küçük küçük şakaları oluyor yani. Allah'tan böyle büyük sorunlar değil. O yüzden ben hani pek bir tepki vermiyorum. Yani evren eğlenmeye çalışıyor. Yani böyle küçük küçük şakalar yapıyor. Böyle hani beyler bakın şimdi ne yapacağım salağa falan. Yani o yüzden ben çok o kadar da ciddiye almıyorum. Hani çünkü daha kötüsü de olabilirdi. Ama hani nefes de alamıyorum. <laughs> Bazen boğazım da dolduğu zaman hani neremden nefes alacağım yani iki tane deliğim. Bana dediler ki bahar alerjisi olabilir, burnunda et olabilir. Git bir doktora görün. Ben de doktora gittim. Dedi ki yani bahar alerjin de olabilir, burnunda et de olabilir. Olabilir. Niye olmasın ki? Hani keşke biri olsaydı bana hangisi olduğunu söyleseydi. Keşke birisi 6 sene boyunca okul okusaydı da bana sorunumu söyleseydi. Ama öyle biri yok demek ki, ben de hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Neyse önemli değil. Ben nefes almamaya devam ederim. Neyse ondan sonra burun sprey verdiler. Bağımlısı oldum falan. Püf, klasik hikaye. Ama şu an iyiyim. Yani iyiden kastım alıştım. Gün içinde bir anda tıkanmaya, nefes alamamaya, ağzım sahra çölüne döndüğü için sabahın köründe kalkıp geri yatamamaya, dudaklarımda sürekli yaralar çıkmasına, hayat kalitemin %10 düşmesine alıştım. Yani Allah'tan doktor yorulmadı. Ben onun için seviniyorum. Sağlık durumum falan kötü olunca daha çok hani sağlıklı beslenmek için diyete başlayayım dedim. Bir ay istikrarlı bir şekilde devam ettim. Sonra bıraktım. Diyeti bırakıp normal hayatıma geri döndükten sonra bir daha toparlayamayacağımdan korkuyordum ki öyle de oldu zaten. Ama bunu videonun devamında göreceğiz. Hani normalde diyete falan başladığım zamanlar daha istikrarlı olurum. İşte yeni tarifler denerim. Daha böyle hevesliyim, gaza gelmişim falan ama bu videoda onu göremeyeceksiniz. Ama neyse izleyelim bakalım ne yapmışım. Ne yapayım? Yumurta haşlayayım kendime. Hiç kahvaltı yapasım yok. Bir ara ben diyete başlamıştım. Dur ondan önce size şeyi anlatayım. Şimdi ben biraz salak oldum. <laughs> Normalde hani diyete falan başladığında doktora görün, diyetisyene git. Ondan sonra sana neyin eksik, neyin fazla, ne yapman gerektiğini, ne yapmaman gerektiğini söylesin falan. Hani böyle bir şeyler olması gerekir ya. Kendi kendime dedim ki ben diyete başlayacağım. Ne kadar zor olabilir ki? Biraz araştırma yaptım. Yapmam gereken şeyleri, yememem gereken şeyleri araştırdım. Gluteni bıraktım ki zaten gluten her yerde. Yani gluten yemiyorsun, ekmek yemeyeceksin, pilav yemeyeceksin falan hani biliyorsunuz zaten. Süt ve süt ürünleri yasak. Gazlı içecekler, işlenmiş et zaten çok yemiyordum onları. Tatlı. Benim için o kadar zordu ki bak tatlıyı çıkarmak. Yemek yedikten sonra her gün tatlı aşeriyordum. Buna mesela veda etmek benim için çok zordu. Kafein falan tüketmeyi bıraktım. Yani şimdi diyeceksiniz Eda sen peki ne yedin o zamanlar? Güzel soru. Hiçbir şey. Sürekli salata yaptım. Sürekli sebze meyve tükettim. Ki zaten hani onlara da ne kadar güvenirsin ki bizim ülkede. Bir anda her şeyi bıraktığım için vücudum dedi ki Abi ne oluyor şu an ya? Bir saniye, bir dakika. Brokoli ne alaka? Gerçekten vücudum çok kötü tepki verdi. Sivilcelenmeye başladım. Daha da halsiz oldum. Yani Allah belamı verdi. <laughs> Diyet bence işe yaramadı <laughs> o yüzden. Hani çünkü yani vücudumun kafası karıştı. Diyor ki ben şu an ne yiyorum? Ne bu? Yani hayatımda hiç chia yememişim. Bir anda chia yemeye başladım ama hani ekmeği kestim. Mesela yağ yemeyin. Yağ derken normal yağ. Onu yemeyin, zeytinyağı yiyin diyorlar. Ah. Zeytinyağı. Evet, şimdi ilk önce ben bunu TikTok'ta görmüştüm. Bir bardak suyla bir kaşık chia tohumu bekletiyorum biraz. Ondan sonra içiyorum ve iğrenç bir his gerçekten. <laughs> Hani chia tohumunun tadı yok, bir şey yok ama suda bekletirseniz ya da işte bir şeyin içinde beklerse o böyle şişiyor. Ve yani o dokusu, o tadı şey çok kötü gerçekten. Çok rahatsız edici. En azından benim için öyle. Öyle bir onu yapmaya başladım. İşe yarıyor mu bilmiyorum. Ben bu tür şeylerin işe yarayıp yaramadığını anlayamıyorum gerçekten. Çünkü her şeyi aynı anda yaptığım için bir tanesi mesela bana zarar verse anlamam yani. Chia'yı ilk önce pudingle yaptım ben. Puding olarak yaptım. Böyle küçükken şeyler alıyorduk ya, su maymuncuğu falan. Gerçi ben onları da sevmezdim. <laughs> Bana çok iğrenç geliyordu. Ve sanki hani onları yutuyormuşsun gibi hissettiriyor. Chia tohumunu birileri diyor ki 15 dakika bekletin. Birileri diyor ki 40 dakika bekletin. Ben hani tam ortada olsun diye 15 dakika bekletiyorum. Emin olamıyorum. Herkes farklı bir şey söylüyor ve ben herkese inanıyorum. Birileri diyor ki her gün için diyor. Bazıları diyor ki her gün içmeye zarar verir. Ben her gün içmiyorum. Zarar verme olasılığı varsa. Yani 2-3 günde bir içiyorum ya da haftada 3 kez içiyorum sadece. Zaten 2-3 gün ona denk geliyor. Neyse. Yani o zaman da işe yarıyor mu anlamıyorum. Evet şimdi çok zor. Mesela ben yulaflı bir tabak yaptığımda birazcık chia tohumu serpiyorum ve öyle daha güzel oluyor. Ayrıca okuduğum bir makaleden öğrendiğime göre chia tohumu göğüsleri büyütüyormuş. Ama tabii ki de böyle bir şey olmaz yani. Ayrıca şu ana kadar bir paket chia tohumu tükettim. Büyümelerine geçtim, bence söndüler bile. Neyse. Bir ara maydanoz falan koyuyordum yani. O kadar sağlıklıyım. Ya aslında nefret etmem yani, ne bileyim böyle kebap falan <laughs> yerken gidiyor ama işte diyorlar ki kahvaltının yanında bir tutam maydanoz koyun falan diyorlar. Bana çok saçma geliyordu. Yani asla kahvaltıda yediğim hiçbir şeyle gitmeyecek bir sebze. Domatesimi süslüyorum biraz yaz şeyi olsun diye. Peynirime de hatta çora kötü dökeceğim. Çok azıcık tuz dökeceğim. O kadar çok az dökeceğim ki gerçekten diyeceksiniz ki oha Eda çok az döküyorsun. Kahvaltımı yaptıktan sonra Everything Shower'ımı yapmak için banyoya girdim ve tam 3 saat sonra çıktım. Mayıştığım için bütün gün boyunca hiçbir şey yapmadım. İkinci gün.
İkinci gündeyiz. <clears throat> Gerçekten uf yani. Şimdi yine vitaminlerimi içerek başlayacağım. Kahvaltıda ne yapsam bilmiyorum. Bir tane tarif görmüştüm. Onu seviyordum. Onu yapacağım. Tarif için domates ve peynire ihtiyacım var. Tavamıza yağ koyduk. Şimdi domatesleri yağın içine attık. Şimdi birazdan tuz, karabiber koyacağım. Tam kapatmaya yakında kekik koyuyorum. Güzel oluyor. Peyniri eziyoruz. Şimdi bir ekmeğimiz var. Ay çok fazla karabiber koymuşum, boğazım yandı.
Şimdi
İkinci gün kahvaltıdan sonra yürüyüşe çıktım. Gerçekten benim için o kadar zordu ki yürüyüş yapmayı hiç sevmiyorum. Hani tempolu yürümek, şey yapmak falan. Hani ondan bahsediyorum. Gardırobumun %90'ı çamaşır sepetinde olduğu için ve inatla yıkamadığım için de bu kombinle dışarı çıktım. Bu yaptığım ilk ve son yürüyüştü.
Pijamalarımı giydiğime göre spor yapabilirim. Geçenlerde bir tane kadının videosuyla karşılaştım. Her günü paylaşıyor işte bugün bunu yaptım, bugün şunu yaptım. Ya ben çok anlamadığım için hareketlerden çoğu hareketi yanlış da yapıyorumdur. Bana kimse gelip yalnız karşıma o hareketi yanlış yapıyorsun demiyor. Ya spora falan gitmek istemiyorum. Ve buradaki insanlar ne yapıyorsa onu yapacağım yani. Biraz lafı uzatıyorum çünkü başlamak istemiyorum. <laughs> Şimdi başlayacağım hareketlere. Başlayayım o zaman ben. Başlayayım mı? Ağzıma sarımsak tadı geliyor ama sarımsak yemedim yani. Aa, aa, nasıl yapıyorlar? Ben çok mu kambur duruyorum? Ha, ben bu hareketi yapmadım. Aa, çok kötü. En kötü hareket bu. Dünyanın en kötü hareketi.
Yoga matını görüyor musunuz? Bir videomda aldığımdan bahsetmiştim ve yorumlara bir daha kullanmayacaksın, boş boşuna almışsın demiştiniz. Keşke şu an yüzünüzdeki utancı görebilseydim. Şimdi bazıları çıkıp diyecek ki Eda buna spor mu diyorsun? Benim ne kadar hantal bir insan olduğumu bilseydiniz. Şunu gördüğünüzde beni tebrik ederdiniz. Egzersizden sonra da öğle yemeğinde ne yiyeyim diye kara kara düşünmeye başladım.
Yemek yiyeceğim ama ne yiyeceğimi bilmiyorum. Geçen aylardaki gibi sağlıklı bir şeyler yapmak istemiyorum. Gerçekten o kadar istemiyorum ki. Normalde öğle yemeğinde salata yiyorum. Salata yapacaktım kendime ama ne yapacağımı bilemedim. O yüzden kısır yapıyorum. Çünkü o da salata sayılır. Sabahtan beri yok şu hareketi yapayım, bu hareketi yapayım, yürüyüşe çıkayım falan dedikten sonra şimdi ince bulgur olur mu? Olmaz.
Ben de tahmin edebiliyorum. Ama ben bu kadar geliyor elimden. Ne yapayım? Ben böyle tamamen sağlıklı bir insan olamam ki. Bir yerde patlak vermek lazım. Neyse, kısır yapacağım. Kısırımı paylaşmayı düşünmüyorum. Burası Twitter değil. Kısırımı değerlendiremezsiniz. Sadece kısır yaptığımın haberini vermek için geldim buraya. Geçen aylarda gluteni yerine doldurmak için bazı alternatifler almıştım. Kinoa da onlardan biriydi. Pirinç, bulgur yerine kinoa tüketin diyorlardı. İlk kez başka bir yemeğin yanına yapmıştım ve daha sonra çiğ köfte yaparak deneyeyim dedim ve gerçekten bayağı güzeldi. Hani belki de marullar biraz kapatıyordu, bilmiyorum ama hani güzel oldu. Sonra dedim ki çiğ köftesi güzel olsa kısır da güzel olur. Kısırda daha fazla malzeme var. Yani şu ana kadar beni izlediyseniz aramızdaki samimiyete güvenin ve yapmayın. Bilmiyorum yani yapanlar var, sevenler var. Ben sevmedim diye bu bir anda kötü bir şey oluyor mu? Evet ama yani belki bazıları için değildir. Şimdi bugün aslında biraz daha verimliydi benim için. İşlerimi hallettim. Kafama koyduğum her şeyi yaptım. Yürüyüşe çıktım. Kısır yedim. Yavaş yavaş düzene oturtuyoruz. Bundan sonraki gün daha da güzel olur. Ondan sonraki 2 gün hiçbir şey yapmadım. Üçüncü gün erken saatte hastane randevum vardı ve 7'ye kadar oradaydım. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Dördüncü gün için hiçbir bahanem yok.
Yumurta yapacağım, yumurta kıracağım. Rüyamda çocuğum vardı, kız çocuğu. Yere düşürüyordum. Ama bir şey olmuyordu yani. Benim kızıma bir şey olmaz. Yere düşer kalkar sonra. Evet, kahvaltım hazır. Kahvaltımı yaptım ama doymadım. Canım mücver çekiyor, mücver yapacağım şimdi. Bir şey söyleyeceğim, aklıma geldi. BTS askere gitmişti ya, geri döndü mü onlar? Yiyeceğim böyle tatlı bir şey yok. Canım tatlı çekti. Muzlarım vardı çürümek üzere. Neden muzlu kek, muzlu ekmek, muzlu kek yapmıyorum? Saat daha 12 bile değil, ben fırını 2 kez çalıştırmış olacağım ve 3 öğün yemiş <laughs> olacağım. Sağlıklı beslenmek. Ben normalde bu tarifi seveceğimi düşünmüyordum. Ben muzu çok severim ama muzlu hiçbir şey sevmem. Muzlu süt, muzlu, artık ne yapıyorlarsa muzla hiçbiri güzel olmuyordu bence. O yüzden muzlu kekin, özellikle pişmiş bir muzun güzel olabileceğini asla düşünmüyordum. Ama güzel. Evet. Annem bana banana bread yapacak. Şimdi
Evet, yine pijamalarımı giydim. Diğer yaptıklarımdan çok daha uzun. 26 dakika. Benim skolyozum var.
Bu soruyu ciddi soruyorum bu arada. Geçenlerde bir video izliyordum. Kız crop giymişti. Yorumlarda da birisi şey yazmış. Sen de skolyoz olabilir, belinin bir kısmı daha kıvrımlı, diğeri daha düz iniyor. Ben de o zamanlar belimdeki dengesizliğin farkındaydım ama sebebini bilmiyordum.
Ben ilk gördüğümde şey diye düşündüm. Aa, bir tarafı fazla çalışmışım. Meğersem omurgam eğriymiş.
Yani aranızda anlayan birisi varsa sorunumu söyleyebilir mi? Çünkü doktorları yormak istemiyorum.
Neyse.
Yeter, 10 saniye daha yapmasam da olur. Ben anladım, yaptım hareket zaten. Vücudum onu şey yaptı yani, kaydetti.
Staying in the plank position and the other side.
Bütün tırnaklarımı da kırdım. Bir saniye, ben bir şey anlatıyorum burada ama neyse. Bunlar kalkmış hep.
Keeping our leg. And we're going to do straight leg circles.
Ay Allah'ım, yatıyoruz. Ah.
Do leg raises.
Ay bir şey diyeyim, buralarım yanıyor. Aa, bu kadın beni öldürdü.
We're going to do front to back taps.
Yani görüyorsunuz benim için ne kadar zor. Öyle kolay değil. Eskiden ben, <laughs> şimdi başlıyorum. Eskiden ben böyle değildim. Gerçekten ne kadar enerjik, ne kadar jimnastik, ne kadar estetik ve esnek bir kızdım. Sonra hantallaştım tabii. Şimdi yürümek bile zor geliyor bana. Geçen gün mesela... Neyse ama şu an...
Bugünün sporu daha iyiydi Allah'tan. Pijamalarımla neden spor yaptığımı düşünüyorsanız bitirdikten sonra yoga matına uzanıp biraz kestiriyorum. Başka sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, bugün kaçıncı gün bilmiyorum bile. Kahvaltıda bir tane tarif gördüm. Lavaşlı, yumurtalı. İlk önce lavaş yapacağım. Şimdi ben geçenlerde böyle glutensiz un almıştım. Onu kullanacağım. Çok tatlı bir hamur oldu. <laughs> Oklavanın üstüne Eda yazıyor. <laughs> Benim oklavam olduğu belli olsun. Bu şeyden dolayı herhalde anaokulunda bir şey yaptırmışlardı bize. Yıldız falan yapmıştık üstüne. Onun için oklava alınmış ve öyle kalmış. Bunu çeviriyorum ben. Tam biraz daha kalsın. Çok güzel. Başlıyorum.
Next is alternating bear hold kicks to
Evet, son güne geldik. Artık videonun bu kısımlarında ben bu videoyu hiç atmasam mı diye düşünmeye de başlıyorum. Çünkü asla istediğim gibi olmadı. Yani insanlar bu videoyu izlediğinde gaza gelmek yerine daha çok kendi halini şükredecek diye korkmaya başladım. Neyse, son günümü izleyelim bakalım. Ne yapmışım?
Bugün son günümüz arkadaşlar. Yarın ölüyorum. Evet, bugün son gün ve son kahvaltım. Bir tane tarif gördüm. Pizza yapıyorsun yumurta ve yulafla. Onu yapacağım. Niye olmasın çünkü. Hemen böyle kendinizi yere atmanız falan biraz ayıp oldu ama neyse. Evet, bir yumurta, 3 yemek kaşığı yulaf. Sonra bir yemek kaşığı yoğurt. Yoğurt. Yoğurdu çok koydum. Yoğurtu. Yoğurdu kıza... Ay konuşamam. Tamam, şimdi böyle iğrenç bir şey yaptım. Dokunmak istiyorum yine eline. Alışmışım bir kere senin tenine. Çok da güzel kokmuyor yani, baştan söyleyeyim. Bulduğum yeşillikleri koyuyorum üstüne. <laughs> Evet. Sadece domatesi aldım. Ama onun bile tadı güzeldi. <laughs> Sevmeyecek miyim acaba? Şöyle bir şey alıyorum. Kusura bakmayın.
Yok gayet güzel. Ya güzel ama ben pek sevmedim. Yani bir daha yapar mıyım sanmıyorum. Ya güzel aslında, öyle çok kötü değil. Ben çok fazla sevemedim. Hani şu an yenir. Yemeyecek kadar kötü değil. Ben bence yoğurdu fazla koydum. Onun ekşi tadı geliyor ağzıma. Siz yoğurdu koyarken dikkat edin. Şimdilik araftayım, firardayım, hastayım hatta. Ay beni hiç göremiyorsunuz. Belki ölmek için bile yardımın gerek.
We're gonna do small circles.
Böldün ama kusura bakmayın, kamerayı öyle koydum da yani tripodumu kırdım. Ve hani yani aslında belki daha iyi bir yere koyabilirim. <laughs> Ama çok üstünde durmadım, kusura bakmayın. Yani buraları atacağımı düşündüğüm için aa buralara nasıl ağrı girdi bir anda. Kaslarım çıkmış mı? Bitti. Ah. Bugünkü o kadar zor değildi. Yarın şimdi video çekmiyorum diye belki yapmam. Yarın ola hayrola bilemem yani. Şimdi kendime salata yapacağım. Ton balıklı. Ton balıklı salatayı seviyorum ben. Şimdi bol bol limon sıkacağım. Güzel yani normal salata.
Evet, bu kadar. Evet, bu videoda böyle bir videoydu. Hiçbir şey yapmadım. Gerçekten bir aydır da editleyememe sebebim bu. Bir aydır düşünüyorum bu videoyu atayım mı atmayayım, ne gerek var. Sonra dedim ki daha hevesli, daha hırslı bir şekilde bir daha çekeyim bu videoyu. Üstünden bir ay geçti. Ben hala bunu yapmayı beklediğim için diyet falan, sağlıklı beslenme falan onları da unuttum. Haftaya da yaz geldi zaten. Yazın, Haziran yani. Anlamı var mı bilmiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Gerçekten kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bakın burada görüyorsunuz offside. Bu da gol. Başka bir şey bilmiyorum futbol hakkında. Evet, Ankara yarın havası çok güzel olacak. Nereden biliyorum? Çünkü bir gün öncesinde güzel oluyor, bir gün sonrasında kötü oluyor. Bir gün sonra yine güzel oluyor, bir gün sonra aşağı iniyorsunuz. Aşağıda bir tane işte profil var. O sizin profiliniz. Onun yanındakine yorum yaz kısmına basıyorsunuz. Aa abla çok iyisin.